Merhabalar sevgili Sivas hemşerilerim. Ben Kerem OKYAY. Sivas'ta uzun yıllardır ticaret yapmaktayım. Sivas'ımızı ve halkımızı kalkındırmak için, Sivas'ı üretim, ticaret, turizm şehrine dönüştürmek için 14 Mayıs seçimlerine hiçbir siyasal organa bağlı kalmadan 28. dönem Sivas Milletvekilliği adaylığımı açıklıyorum. İlerleyen günlerde Sivas'ımızla ilgili projelerimi açıklayacağım. Çıktığımız yolda Allah milletimizi muvaffak etsin. Biz ve bizden sonraki nesiller için desteklerinizi bekliyorum.
Her zaman destek veririz inşallah.
Allah razı olsun.
Senin gibi güzel çalışkan bir insanı niye desteklemeyelim inşallah.
Allah razı olsun abicim.
Hakkında hayırlısı olur inşallah.
Desteklerinizi Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Destekleri bekleriz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun. Çok memnun oldum.
Çok sağ olun.
Vallahi çok memnun oldum. İnşallah seni de mecliste görürüz inşallah.
İnşallah.
Çalışkan insanları, genç düşünen insanları gerçekten mecliste Selametle.
Allah razı olsun. İnşallah. Sivas'ın bir şekilde sorunları düzeltmek.